Oyuncaklarla programıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle telefon kılıfı yapacağız. Şimdi ben malzemelere geçiyorum. Böyle bir iğneden iki tane alıyoruz. Böyle bir ip. Yalnız ipi boynunuzun ölçüsüne göre kesin. Bir tane de telefon kılıfımız var. Yalnız bunun içi böyle olmalı. Tamam. Şimdi yapımına hemen geçiyorum. Boynuma göre kestiğim ipi alıyorum ve burasına böyle tutuyorum. Ama iğnelemiyorum. Tutuyorum sadece. Şimdi iğnemizi alıyoruz. İğnemizi ineyi ipin deleceği şekilde geçiriyoruz. Geçirdikten sonra iğnemizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi iğnenin içinden de geçirdim. Şimdi boynumuza göre kestiğimiz ipin diğer ucunu da alıyoruz. Ona da aynısını yapıyoruz. Tutuyoruz. Tutuyoruz. İğnemizi alıyoruz. Ve ipi deleceği şekilde deliyoruz. Deldik. Deldikten sonra bunu da kapatıyoruz. Gösteriyorum ben size şimdi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi ben telefonumu bunun içine sokacağım. Nasıl olacak hepimiz görelim. Gördüğünüz gibi koydum. Şimdi çıkarttım. Şimdi bunu alıyorum ve boynuma asıyorum. Gördüğünüz gibi boynuma da astım. Böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir.